Bak bir kere daha sana uyardım. Sana abla dedim, canım dedim. Evet, senin gibi insanları tehdit ediyorum. Eğer ki bu halkı dosyayı kapatmaları için tehdit edersen, eğer ki bu halkı savcının resmini koyup savcı düğmeye bastı diye tehdit edip susturmaya çalışırsam, içinde ben seni tehdit ediyorum. Seni tutuklatırım. Seni ne aldığın ruh sağlığı yerinde değildir raporu kurtarır, ne başka bir şey kurtarır, ne başka bir şey kurtarır. Onun için sen yerinde dur, haddini bil. Yerinde dur, haddini bil, Ferdi'den uzak dur. Seni son kez uyarıyorum. Yarın tüm Türk halkı seni şikayet eder. Haberin olsun. Yarın da özellikle senin videoların, kamera kayıtların yaklaşık yüz tane var. Devletimizin tüm birimlerine seni şikayet edeceğim. Sen çünkü normal bir insan değilsin. Sen insanlarla uğraşıp prim yapmaya çalışan, sen insanlardan nemalanan bir insan olduğunu düşünüyorum. Sen böyle devam ettiğin sürece bu halk seni sevmeyecek, bu halk senden nefret edecek. Ben az önce sana laf söyleyen insanlara seni savundum. Belki Seyhan abla dedim, doğruyu görmüştür dedim. Ama sen inatla bana sürekli sen bana laf sokmaya çalıştın. Seyhan Soylu, sen bu devletin hiçbir kurumunda değilsin. Sen bu ülkenin savcılarıyla kankaymış gibi, Cumhurbaşkanıyla kankaymış gibi konuşamazsın. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı kimle arkadaşlık yapacağını iyi bilir, dostluk yapacağını iyi bilir. Bu ülkemizi yöneten insanı sürekli... Bak sen çok kurnaz bir insansın. Sürekli Tayyip Bey'i ağzına alıyorsun. Sürekli Sedat Peker'i ağzına alıyorsun. Sen kendini çok kurnaz buluyorsun. Bunlara yakınım, bana yanaşmayın der gibi yapıyorsun. Sürekli Ergenekon'dan, JITEM'den, C I A'den bilmem neden bahsediyorsun. Ajanım bilmem ne diyorsun. Ben böyle yapıyorsam derin devletimdir diyorsun. Ama bizim bunlardan korkacağımızı düşünüyorsan yanılıyorsun Seyhan Soylu. Seni uyardım. Üstü kapalı uyardım aslında ama sen anlamadın. Ben herkese karşı abla derim ben dedim. Ben abla dediğimi abla derim dedim. Ama sen anlamadın. Sen ben sana abla dedikçe sen bana tatlı su kurnazlığı yaptın. Sağ, bak hala başsavcı papuç bırakmaz diyorsun. Sen başsavcıyı baş sayfana koyup insanları tehdit eder gibi. Bakın bir söz paylaşıyorsun. Başsavcı düğmeye bastın diyorsun. Bir daha paylaşıyorsun. Başsavcıyla Kobra Murat'ı aynı yere koyuyorsun. Sonra da dönüyorsun. Düğmeye bastın diyorsun. Sonra da dönüyorsun. Bana bir şey yazıyorsun. Yani aslında şöyle yapıyorsun. Sanki başsavcıyla ben kankayım. Başsavcıyı göreve davet ediyorum. Ne demek? Ben onu anlayamadım. Mesela o konuşmam var bende. Ben onu yarın başsavcıya göstereceğim. Başsavcının görevini yapmadığını mı düşünüyorsun sen? Sen kimsin ki Türk halkını sürekli birilerinin tanıdığını düşünüp tehdit ediyorsun? Kimsin abi sen? Sen kimsin Seyhan Soylu? Sana söylüyorum. Kimsin sen? Neyine güveniyorsun? Hangi abilerine, hangi dayılarına güveniyorsun? Söyle bana. Seyhan Soylu, bu Türk halkı istediği herkesi bitirir. Unutma bunu. Beni de bitirir, seni de bitirir. Şimdi bu dükkana gitmeyin diye paylaştın ya. Emin ol daha çok gelecekler. Emin ol daha çok gelecekler. Bir dükkanın batsa, bak değil bir dükkan, on dükkanın batsa kurban olsun Güllü'ye. Ama sana eğer ki burada bir katil çıkarsa sana katilleri savunduğun için, delil kararttığın için her yerden dava açacağım. Sen, sen resmen bir şaklabansın. Öyle olduğunu düşünüyorum senin. Şaklaban olduğunu düşünüyorum. Sen asla bu ülkede bir gazeteci olamazsın. Asla bir yazar olamazsın. Ne kadar zeki olduğunu düşünürsen düşünsen önce insan olamazsın. Benim gözyaşlarıma bile kurnazlık yapmaya çalıştın.
Ben bir daha sana söylüyorum. Sedat Peker'e gider yaptığını yazıyorsun ya. Sedat Peker'i ağzına alacak son insan sensin. Sedat Peker böyle bir davanın arkasında durmaz. Senin gibi bir insanın arkasında hiç durmaz. İstediğin yere istediğin videoyu atabilirsin. Bizim de hiçbir şeyden çekindiğimiz bir şey yok. Bunu da sen aklının bir kenarına yaz. Tamam mı? Sen insanları Sedat Peker'le tehdit edemezsin. Sen önce bir haddini bil. Sen bu ülkenin, yok ben büyükelçiyle sevgiliyim. Hangi büyükelçiyle sevgiliysen onunla da tehdit edemezsin. Sen Tayyip Bey'le de tehdit edemezsin. Hayır. Sana Seyhan Soylu. elli kere Seyhan abla dedim. Sana Seyhan fenomenlerle ne karşılığında uzlaşıyorsun sen? Uzlaşmada ne kadar para alıyorsun Seyhan Soylu, söyler misin? Fenomenlerle davalık oluyorsun falan filan ya. Uzlaşmak için ne kadar para alıyorsun? Veya konuşup görüşüyorsun ya, ne alıyorsun? Ya Sedat Peker'le beni karşı karşıya getirebileceğini mi düşünüyor bu ya? Sedat abi bizim abimizdir. Candır, ciğerdir. Böyle bir kadının davasının arkasında duracak herkese de kınıyorum ya. Hayırdır ya? Allah Allah. Sedat Peker'le Sedat Peker'i bir ağzına almış. Dakika başı Sedat Peker, Sedat Peker. Yok Sedat Peker'e güveniyorum. Hayırdır ya? Kime güveniyorsun? Hadi bağla Sedat Peker'i, şimdi konuşalım. Bağla, sen bağlayamıyorsan ben bağlayayım. Bekle yarım saat müsaade et, sen bağlayamıyorsan ben bağlayayım. Sen Sedat Peker'le bu ülkeyi tehdit ediyorsun. Sana abla dedim. Abla dediysem abla gibi kal. Bana e, alttan Tuyan'ın mesajlarıyla sorular sorma. Tatlı su kurnazlığı yapma. Olur mu? Tatlı su kurnazlığı yapma. Burada bir derin bir olay var. Üzülen bir durum var. İnsanlar üzülüyor. İnsanlar üzgün. Çocuğunu bile öldürmeye çalışan bir kadın var. Biz burada hassas şeyimizi konuşuyoruz. Geldin, girdin. Bana sorular sormaya çalışıyorsun. Diyorsun ki sen şimdi şunu mu demek istiyorsun? Savcı görevini yapmıyor mu demek istiyorsun? Savcıyı ağzına bile alma. Savcıyı ağzına bile alma. Hiç ağzına bile senin savcı yakışmıyor. Türk Cumhuriyeti'nin savcısını, polisini, devletini hiç kimse laf söyleyemez. Sana bile ben bu yayında laf söyletmedim, biliyor musun? Alttan bana yazılar geldi. Seyhan Soylu geldi, engellesene. Ben engellemedim seni. Ben sana ablanın, sana abla diyorum diye binlerce kötü mesaj aldım. O kadın sana laf sokmaya çalışıyor. Niye abla diyorsun? Ben dedim ki abla diyorum çünkü biz onunla oturduk. Bir çay, bir kahve içtik. Abla diyorsam abladır ama sen ablalığını art niyete döküyorsun. Sana ablalık yakışmıyor onun için.